İngiltere şerefsiz, nereye gidiyorsun? Ha, ama yine de yok öyle bir şey. Davamızda kararlıyız. Hiçbir şey değişmedi. İngiltere'nin gitmesi hiçbir şey değiştirmez. Değiştirirmiş, savaşa girdik. <laughs> Oğlum nasıl ya? Bir dakika, bir dakika. Bunun böyle olmaması gerekiyordu. Agalar koşun. Evet, herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hearts of Iron'ın yeni çıkan DLC'sine bakacağız. Bu DLC ne hakkında? Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere TÜRKİYE hakkında. Daha doğrusu Balkan ülkeleri hakkında. TÜRKİYE, Yunanistan ve Bulgaristan'ı içeriyor. Benim de aldığım tek Hearts of İron DLC'si. Ben genelde DLC'leri EU4'e almayı tercih ediyorum çünkü. Neyse. Bu önemli değil. Oyundaki bu DLC'nin güzel yanlarından biri, Türkiye'yi bayağı güzel yapmışlar. Yani bayağı güzel anlatmışlar tarihini ve benzeri şeyleri, olayları, iç olaylarını. İlk kez oynayacağım. Aynı zamanda oyunun ilk başında Atatürk oyundaki en güçlü lider ve yine oyundaki diğer en güçlü lider yine bizde. Ama <laughs> sıkıntı şu ki Osmanlı'yı kurarsanız o lider geliyor. Bir kadın lider. Oyundaki tek kadın lider yanlış hatırlamıyorsam. Hemen şuradan özelliklerimize bakalım. Sectarian Woes. Disorganized Armed Force. Bu bayağı birazcık kırık dezavantajlar. Debt Council. Amına koyayım, hala borç ediyoruz. Neyse. Hemen ülkemizi alalım. Ülkemizi alalım ve oynamaya başlayalım. Ben oynarken normal şartlarda daha oyun ilk çıktığı zaman bir bug gibi bir şey olmuştu. Atatürk'ün ölüm mesajı gelmemişti ve yine ülkeyi Atatürk yönetiyordu. 1944 mü 45 mi neydi? O zamana kadar bayağı hani şeyle beraber, <laughs> Atatürk'le beraber ve şeydi, non-allied olarak ve bayağı Yugoslavya'dan Hindistan'a kadar <laughs> büyümüştü ülke. Yanlış hatırlamıyorsam şeyle, Hitler Bey'le beraber ortaklaşa bir çalışma yapmıştık. Onu da ekrana koyarım. Oyun açılsın. Hemen oyuna başlayalım. Anladığım kadarıyla böyle 2-3 yayıncıdan izlediğim kadarıyla Türkiye birazcık sonradan açılıyor. Zaten oyunu normalde oynayanlarınız varsa Türkiye genelde güçlü bir ülke. Yani hakikaten çoğu bu özel kendine ait research tree'si olan ülkelere göre bayağı güçlü bir ülkeydi. Ya da en azından bana güçlü geliyor. Evet. Hemencecik bir şöyle bakalım. Hakikaten güzel bir decision tree hazırlamışlar. Hemen abi karar ekranlarına bakalım. Montreux Boğazlar Anlaşması'ndan sonra Fully Integrate the İş Bankası, Continue the Policy of Etatism. Etatizmin nasıl devletçilik? Tam yani düzgün çevirisi devletçilik olur yanlış hatırlamıyorsam. Bunlardan birini seçmemiz lazım. Bu Gains Celal Bayar Prime Minister. Celal Bayar başbakan oluyor. Kardeşim ben İsmet İnönü'yü başbakan yapmak istiyorum. <laughs> Bak burada İsmet İnönü başbakan oluyor. Ondan sonra Ratify the Six Arrows, Atatürk'ün Altok ilkesi, Privatize the Anadolu Agency. Sonra. Teşekkürler. Privatize the Anadolu Agency. Anadolu Ajansı, politik partilerin yasaklarının kaldırılması. O çoklu şeyde ilk seçim diyorsun. Sadabat Paktı var burada. Bunların hepsini yapabiliyor muyuz ya? Bak burada bir şey var, değişim var. Yurtta sulh, cihanda sulh var. Burada da Türk nasıl ya? Aa, Türk devrimciliğini tekrar diriltmek ama Fevzi Çakmak is the current country leader. Bunu yaparsak Atatürk'ü indirmiş oluyoruz o zaman. Bu tarafta askeri şeyler var. Allah'ım çok şey var ya. Bak. Faşist yapıyorsun ülkeyi bu tarafta. 12 adalar. Salt Scars of the Oh. Birinci Dünya'nın yaralarına tuz basmak. Ne oluyormuş? Base support desteği kazanıyoruz. Support war support kazanıyoruz. Burada Osmanlı'yı koruyoruz. Tekrardan. Bu taraf daha demokrat taraf diye düşünüyorum. Çünkü İngiltere ile dostuz. Bu taraf Almanlara yamandığımız taraf. Yamanırsak. Sovyet. Bu da Balkan Paktı. Biz normal bir şekilde bir oynayalım bakalım oyun bizi nereye götürecek. Hemen Montreux'dan başlayalım.
Yine ben klasik researchlerimi açmaya başlayayım. Şimdi biz yine klasik Türkiye şeyinden gidelim. Hemen civilian factory'lerimizi inşa etmeye başlayalım. Tüfek üretin abi. Konvoy ver.
Hazırım efendim.
Oo, seslendirmeye bak.
Hazır ol. Burayı dinle. Harekete hazırım.
Harekete hazırım. Güzel yapmışlar.
Hazırım.
22, 24 mi yapabiliyorduk?
Emredersiniz.
O niye sınırsız lan öyle?
Bana kulak verin.
Ha tabi. Hop hemen paşalara bakalım. Vay vay. Fahrettin Altay. Brilliant Strategist, Cavalry Officer, War Hero, Kemalist Champion, Hill Fighter, Kemalist Champion. <laughs> Çok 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 iyi. Kazım Orbay, Media Personality, War Hero, Kemalist Champion, Infantry Leader, Hill Fighter Cemil Cahit Toydemir, İzzettin Çalışlar, Abdurrahman Nafiz Gürman, Kazım Karabekir. Ama yani birazcık baksaydınız oğlum, Kazım Karabekir'e de 2 level verilmez bu arada. Adam paso doğuda savaşmış. Ne Desert Fox verdiniz? Mustafa Muğlalı. Omurtak. Tit bakalım. Neyse ya biz paşamıza verelim ordumuzun komutasını.
Burayı dinle.
Bunu da Cahit Paşa'ya, sizin de genel lideriniz tabii ki Fevzi Çakmak.
Hazırım komutanım.
Ülkede tabii ki manpower yok normal olarak. <laughs> Will fill our garrison. Aman Allah'ım. Bak ben bunu ilk kez görüyorum. Ben de oyunu bayağıdır oynamıyormuşum. Diyorsun.
Hazırım efendim.
Aga o zaman fallback line area defense değil de front line da değil. Nasıl? Heh.
Aga bir şey yapmayalım o zaman. Biz orduyu bir şöyle çekelim. Ben bu şekilde askerlere şey kastırırız. Oyunu da hızlandıralım. Oyunun çok güzel müzikleri var. Bu arada modun çok güzel yapmışlar. Çok hoşuma gitti. Bakalım oynayınca da sevecek miyiz? Hemen mesela Yunanistan'a bir şöyle bir bakalım. Demert. Niye siz birbirinize şeysiniz ya? Oğlum sen niye bizim bağımsızlığımızı? Hayırdır kardeşim, bizim bağımsızlığımızı ancak biz garanti ederiz. Öyle indir o eli, vallahi vururum ağzına. Hacı sen niye bu kadar yavaş geliyorsun ya? Bak bak modellemeye bak. Abi çok çok güzel ya. Çok hoş yapmışlar ya. Tebrik ettim. Vallahi uğraşmışlar. Tank bile var ha. Yani hiç şey mi yok. Atamın liderliğinde yani harikayız. Harika. Biz o arada bu taraftan bakalım. Ne tarafa gideceğimize. Aa bu ne? Burada bak kısa yoldan bakabiliyoruz. Kemalizm. Tabii dur bakayım. Şeye nereden bakıyoruz? Heh, events. Kürtler yine rahat durmuyor anladığımız kadarıyla. Initiate counter-fundamentalist. Devam ki. Hemen şuradan bakalım. Direkt bazı şeylerle ilgili buradan görebiliyoruz galiba. Okey. Ama. Ay, hızlı bir şekilde Hatay'ı geri mi alsak ya? Bu da bayağı güzel şey veriyor. Devletçilikte mi devam etsek? Aman yarabbim neler oluyor? Hayır, isyan edebilirsiniz. I don't...
Care. I don't really care about you guys yani. Abi hangi event? Ha. İsyan edin aga. Bak.
Beni dikkatle dinleyin.
Paşamız burada yani. Direkt isyan ettikleri gibi kafalarına çökeriz yani.
Toparlanın.
Aa, sistem geliyor gerçekten iyi adam. Tabii ki normal tarihe de şey olarak giderek bir Sovyetlerle görüşme ayarlanıyor hemen. The Soviet Union opposes our remilitarization of the Straits. Buraya geri askeri alan yapmamıza kızmışlar. No, no we shall do this right. The Soviet Union and all the other nations that share a coast, the Black Sea shall retain their privileges of... Kardeşim yok öyle hiç tatava matava. <laughs> Adamın boynu bükük kaldı. Kardeşim İngiltere şerefsiz, nereye gidiyorsun? Ha, ama yine de yok öyle bir şey. Davamızda kararlıyız. Hiçbir şey değişmedi. İngiltere'nin gitmesi hiçbir şey değiştirmez. Değiştirirmiş, savaş girdik. <laughs> Oğlum nasıl ya?
Emriniz yok mu?
Bir dakika, bir dakika. Bunun böyle olmaması gerekiyordu. Agalar koşun. Ey! Destekleyin beni.
Harekete hazırım.
Lan İngiltere yardım et lan. Lan Kars gitti. Kars'ı tutuyorlarmış. Ya bırak, bu da non-aggression pact diyor. Kardeşim savaş çıktı. İngiltere gelsene lan.
Emriniz var mı?
Siz de gelin abi. Siz de gelin. O niye öyle oldu ya? Kimse de öyle olmamıştı ben şimdiye kadar izledim. Biz Atar'ı... Kardeşim it's not historical ya. Bu tarihsel bile değil. Bu ne? Aa bak ekrana bak. Hemen oyunu <laughs> yeniden başlıyoruz.
Ülke elden gitti. Hemen hızlı bir başlangıç. Military değil. Civilian. Bas abi seriden.
Emirleriniz?
Sovyet'in bize kaldırması kötü oldu. Tabii ki. Hiç yani yalan yok.
Emredersiniz efendim.
Ama ben bunu kesinlikle beklemiyordum yani. Ulan Sovyet yani historical'ı açmadık diye mi? Öyle ben patara kütere gittim ama yani.
Emirlerinizi bekliyorum.
Onlar da bize patara kütere geldi. <laughs> Not cool bro. Neyse bu ara. Gençler. Sovyet sınırını alalım. İran ne seyrediyorsun oğlum? Pahlavi. Bak bir tane gözcü adamını getirmiş süvarisini böyle arada şey yapıyor değil mi böyle? Van'a giriyor bakıyor neler var ne yok çıkıyor falan böyle. Nasıl bir şey yok yani hani. Ulan 5 asker ne manyak.
Toparlanın.
Kazım Paşa şey diyor ulan ben ne yapayım bu sınırda? Adamın kaç askeri var? Adamın 241 tane şeyi var adam var. Boş ver aga. Hiç gerizim merizim. Savaş çıksın. Hiç önemli değil. Devam. Hiç yani şey yapabilirler. Bak paşamız burada dediğim gibi.
Efendim?
Faşist Konsey. Mehmet Recep Peker. Türkiye Komünist Partisi. Democratic Party.
Devam. Bak bunu yapmamız gerekiyormuş. Ya öyle ne lan bu? Ha? Ne Sovyet benzemiyor öyle şeyden atar gider yapmaya. Kardeş. Ben kaldım kardeş eskilerden. Hadi yallah. Debt Council. Kamil Tolon. Araştırabilirsiniz. Şimdi biz kimi alsak? Mehmet Emin Yurdakul. Aman. Aa, kimler var ona bakalım. Nuri Demirdağ. Nuri Killigil. Killigil. Bu da endüstri. Hep endüstrici. Şükrü Saraçoğlu. Aman yarabbim. Halide Edip adı var. Feminist. <laughs> Tarihteki ilk feminist. İsmet İnönü. Prime Minister. Yine Şükrü Saraçoğlu başbakan olarak alabiliyoruz. Buradaki paşalara bakalım. Sabiha Gökçen. Respect. Refet Bele. Evet. Chat. Evet chat. Captain of Industry.